Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr Natı'nın 27. makamı Hüseyni'yi analiz etmeye çalışacağız. Ahmet Avni Konuk'un algısıyla nasıl düşünüldüğünü anlatmaya, algılamaya çalışacağız biz de, sizle beraber. Bir seslendirelim ilk önce. La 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 mi mi re do re mi sol fa mi mi do re do re mi re do do si do si la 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 sol fa mi fa la sol fa mi mi re do re mi fa sol fa la sol fa mi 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 re mi re do re mi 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 fa sol si la sol sol fa fa mi mi re do re do re do re fa la sol mi re do si la si la sol la si do mi re do si la sol re re si do si la la do si la la. Şimdi Hüseyni sanki nasıl diyelim, Rast gibi, Uşak gibi, Hüseyni de bize Neva gibi hep basit makam diye anlatıldı. Basit makam ne demekti? Bir dizi var, o dizi üzerinde seslendirilecek ve gidip karar perdesine karar edecek. Ama Rast çıkıcı bir makam, Hüseyni inici çıkıcı bir makam. Dizi algısıyla böyle anlatıldı. Peki gerçekten böyle miydi? Yani şimdi 15. yüzyıldan beri gelen perde, hane, ev diye nitelenen notalar bunlar. Hane, ev, perde. Name bile perde demekmiş. Sonradan bizim bildiğimiz anlama bürünmüş.
Hmm.
Onu öğrendim ben yakın zamanda. Namenin anlamı bile perde demekmiş. Çok enteresan. Şimdi o zaman her perde name yapıyor demektir, değil mi?
Evet.
Sorgulayınca. Şimdi burada çarpmalı yazılması çok güzel.
La, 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 mi. Hemen dügahın üstünde nereye gidiyor? Rast perde düzeninde Hüseyni'ye gidiyor. <clears throat> Şimdi bu inici çıkıcı başlamamış mı oldu? Hayır. İnici çıkıcılıkla, çıkıcılıkla, inicilikle hiç alakası yok. Rast perde düzeninde zaten bu perdenin adı Hüseyni olduğu için Hüseyni'ye gidiyor name. Mi, re, do, re, mi, sol, fa, mi, mi diye geldiğinde biz bugün özellikle bu fa diyezi çok yatırma eğilimine giriyoruz. Peki Cemil Bey'in taksimlerinde bu kadar bu perde yatıyor mu? Yatmıyor, yatırmıyor. Demek ki ben oradan şunu düşünüyorum. Bunu böyle düşünen çok sanatçı abilerimiz var biliyorum. Biz perdeleri olduğundan fazla pesleştirerek o asilliklerini kaybettik derdi mesela Cengiz Onural. Katılıyorum ona. Sol, ama bunu da tutup tam eviçle basamayız. Onu da söyleyeyim. Sol, fa, mi, mi, sol, fa, mi, mi de olmaz. Sol, fa, mi, mi yapmamız lazım. Ama bakın şimdi Nasır Dede'nin dediği gibi biz başlangıçta bir perdeyi söylesek de diyor, o diyor birkaç perde aşağıdan birkaç perde yukarıdan da başlayabilir. La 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 mi, mi re do re mi sol fa mi mi do re do re mi re do do si do si la. Şimdi bakın biz aslında neler yapıyoruz. Dügah'tan Hüseyin'i atladık. Çargâh'a indik, Hüseyin'iye geldik. Bir başlangıcı Hüseyin'i yaptığımızı hissettirdik. Ama Hüseyin'i üzerinde gerdaniye çıkıp gelen şey de Hüseyin'i şu anda zaten. Ama dügaha gittiğimiz name Hüseyin'iye ait bir name mi yoksa re, do, do, si, do, si, la Neva'dan Uşak'a geldiğimiz bir name.
Ya, tabii.
O zaman bu Hüseyin'in içerisinde Neva Uşaklı bayatiler de var dememiz gerekir. Ne demek istiyorum? Hüseyin'i sadece Hüseyin'de başlayıp dügah karar eden şey midir? Yoksa Hüseyin'i ilk önce kendi hanesi evinde kendini gösterip bize işittiren bir asıl makamı var mıdır? Bence vardır. La mi, mi, re, do, re, mi, sol, fa, mi, do, re, mi, re, mi. Bu Hüseyin'in asıl makamıdır. Do, re, do, re, mi, do, si, do, si, la. Başka bir evdir bu da. Bu anlayışla baktığınız zaman Hüseyin'i bile terkip bir makamdır aslında.
Evet.
Dügaha gelirse.
Hocam.
Şimdi bunu yaptı. Devam ediyor.
Evet.
La, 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 sol, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, do, re. Do diyez alınca başka bir makama bürünmüş olmuyor. Halk müzikçi arkadaşlar hemen farklı bir dizi tanımlamayı yeğliyorlar. Hayır. Rast perde düzeni üzerinde çargahı çıkarıp yerine Hicaz'ı gösteriyor ve Neva'yı getiriyor. O kadar. Yani Hüseyin'i bütün bir seyrinin sonuna kadar artık Hicaz'ı kullanmayacak. Hicaz'ı kullanmayıp çargaha döndüğü anda bu genel seyri renklendiren bir perde olarak, girift, içine karışmış bir perde olarak düşüyor.
Yeden gibi düşünemez miyiz hocam?
Şimdi yeden bugünkü
Hayır öyle değil tabii. Yani karardan sonra gibi dedim ben de zaten. Yani süs veriyor yani orada durabilmesi gibi.
düşünebiliriz. Evet. Şimdi o şöyle bugünkü anlayışla yeden diyebiliriz. Ama 80-90 yıl, 100 yıl önce yeden kavramıyla kullanılmadığı için bu tamlayıcı, tamamlama, tetimme diye anlatıldı Kantemiroğlu'nda.
Evet.
Yani yeden kavramı bize Batı müziğinden geldiği için yeden dememeyi yeğliyorum ben sadece. Yeden diyebilir miyiz?
Tamam.
Diyebiliriz. Tabii ki diyebiliriz yeden. Ama Musiki terminolojisinde 100 yıldan önce biz yedeni hiç kullanmamışız. Yeden diye bir kavramı. Hep tetinme, tamamlama, tamlama diye kullanmışız. Bugün yeden diyoruz ama. Batı müziği terminolojisiyle anlatıldığı için. Devam edeyim.
Evet.
Sorunuz yoksa eğer.
Hayır hayır buyurun.
Re, mi, fa. Yani burada şunu da unutmayalım Hüseyni seyirlerde. Sadece Hüseyni kutuplanmalar değil, Nevai kutuplanmalar da olur seyirlerde. Mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, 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 re, mi, re, do, re, mi. Yine Hüseyni'ye geldi. Hüseyni evine. Mi, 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 fa, sol, si, la, sol, mi, re, do, re. Sümbüleyi alan, acemi alan bir nevaya getirdi. Sümbüle makamında bunlar zaten vardı hatırlıyorsanız.
Evet.
Si, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, do, re'ye getirmiyordu o sadece.
Evet.
Burada ne yaptı? Sümbüleyi kullandı. Acemli bir nevayı aldı diyebiliriz. Ama bunlar hep Arel Ezgi Okulu sisteminde neva üzerinde buselik diye tanımlanıyor maalesef. Do, re, do, re, fa, fa, sol, mi, re, do, si, la, si. Karara giderken eviç perdesini aceme dönüştürdü ve nevada, çargahta, efendim nevalı uşaklarda, segahta küçük küçük Asıl makam kullanımları var.
Kullandı.
Bunlara çeşni deniyor bugün. Si, la, sol, la, rastı dendi. Si, do, mi, re, do, si, la, sol, re, re, si, do, si, la, la, do, si, la, la. O kadar güzel almış ki. Normal klasik Hüseyni kullanımlarının dışında pençgahları bile göstermiş. Re, do, si, la, si, la, sol, la, si, do, mi, re, do, si, la, sol. Hep bakın zorlamış rastları.
Evet.
Re, re. Bunlar aslında öğrenci için tehlikedir. Rastla ve nevayla oynamak. Çünkü dügahta uşaklı kalışlarda zorlanır öğrenci. Hocam inemiyorum der. Sol, re, re, do, si, la, sol, re, do, si, la. Hocam inemiyorum dügaha der. Bir şeyi unutur orada. Ahmet Avni Konuk sanki ona bir tüyo veriyor bakın. La, do, si, la, la. Nedir o biliyor musunuz? Kutuplanma uşak kararlarda hiçbir zaman nevayla olmamalıdır. Kutup hep çargah olmalıdır. Çargahtan da segah pesleştirilerek uşak perdesiyle dügahta karar ettirilmelidir. Çok güzel bir uşak yapmış burada. La, do, si, la, la.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi ama kararı şöyle daha kolay olur hocam. Armoni üç sesle. Yani eğer dügahta karar verecekseniz çargahta asacaksınız melodiyi. Eğer rasta karar vereceksiniz de o zaman da segahta asacaksınız melodiyi. O zaman karar verilir. Re, do, si, la, sol, sol olmuyor ama re, do, do, si, si, la, la oluyor mesela, değil mi? Çargahta durursanız. Yani bu var da aslında incelenmesi lazım ileride.
Tabii dediğiniz çok doğru.
Yani ne yaparsak nerede dururuz gibi.
Tabii ki. Tabii. Şimdi Kantemir'in söylediği bir şey, üç asıl perdeyle kendini gösterir diye bir tabiri var ya, sizin de bildiğiniz gibi. Şimdi bunlar dediğiniz noktalar konservatuarlarda Arel Ezgi Okulu nazariyatıyla anlatım yapan hocalarda hep uşak dörtlü olarak kodlandığı için çocuğa, biz bunu kulakları çınlasın, Neyzen çok önemli neyzendir. Kaşif'le de, Kaşif Demiröz'le de konuştuğumuzda ya Sühan diyor, yani çocuğa diyor uşak karar ettirmek için nevai kutup aldırmanın ne mantığı var? Yani mutlaka çargah alması lazım kutubu zaten diyor. Şimdi bunu neyzenler çok iyi anlıyor, hissediyorlar zaten. Hatta neyzenler biliyorlar ki o do perdesinin açkısı biraz pest bile.
Gidemez. Tabii ki başka türlü gidemez yani. Kulağı orada oturtturamaz.
Evet.
Yani sabun gibi kayar oradan. Gider başka perdeye. Bir de tabii şunu söyleyeyim antiparantez hocam.
Evet.
Şimdi ecdadın, ben şöyle düşünmüyorum. Ecdat doğru yapmıştır. Şimdikiler yanlış yapmıştır. Bu mantıkla, bu çerçeveyle bakmıyorum. Ben şöyle bakıyorum. Türk müziğine faydalı olan şeyi ecdat mı yapmış, şimdikiler mi bozmuş? Yok, şimdikilerin yaptığı da güzel şeyler var. Ama eğer ana makamı kaldırırsanız ortadan birçok hiçbir şeyi izah edemiyorsunuz. Hiçbir şeyi izah edemiyorsunuz. Demek ki ecdadın ana makam kavramı doğru. Onu iyi algılamak lazım ki eserleri ona göre analiz edebilsinler yahut da ona göre sentez yapabilsinler. Ama bir tek şey var kafamda, bu sonunda bunların özetini yapacağız zaten. Notaların adlarının değiştirilmesi, kavram kargaşalarına da neden yok. Yani bir notanın bir adı olması lazım. Bir bakıyoruz ki aynı frekansta birkaç tane adı varsa onu bir ada döndürmek lazım. Öyle değil mi?
Şimdi şöyle düşünen çok insan var. Bizim öğrenciliğimizde de vardı, halen devam ediyor. Her ne kadar eleştirilse de arel ezgi sistemi ile öğrenilmesi ve arel ezgi sistemi üzerinden biz zaten onu icra edebiliyoruz, uyguluyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Ama öğrenciler bu savunma...
Ben onu asla demiyorum. Ben ona,
Yok yok, sizin için demiyorum.
yani o çok sakat ve yanlış bir yol.
Sözüm meclisten dışarısı.
Evet.
Evet. Şimdi burada insan neyi sorguluyor? Öğrenmek istediği şeyi saf bilgilerle en sade şekilde ne olduğunu anlamaya çalışıyor.
Evet.
Öğrenci gözüyle ben öyleydim. Yani hala öyle amatörce bakmaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
Yani ben bir şeyi öğrenirken nazari bilgisiyle uygulama bilgisi arasında örtüşmeyen bilgilerle karşılaşmaya başladığım zaman benim beynim nazariyeti kabullenmiyor.
İtiraz.
Uygulama,
Tabii.
değil mi?
Tabii itiraz ediyor. Tabii.
İtiraz ediyor, kavga etmeye başlıyor.
Evet.
Ama bu kavgayı sonlandıran nokta bu tabii ki hiçbir insanlarımızda şöyle bir algı da var. Bir kitabı elde edince bütün bilgileri orada olsun istiyorlar. Yani bana öyle bir kitap söyle ki bana her şeyi sırrı açıklasın. Böyle bir kitap yok dünyada. Hiçbir konuda bence.
Tabii.
Öyle değil mi?
Tabii ki hocam.
Zaten bu müziğin, bence makam müziğinin güzel olan tarafı da bu. Eğer her şey açıklanabilseydi, bu kadar üzerine durup senelerce senelerce biz şimdi sizle ne diyoruz? Otursak saatlerce neler konuşacağız beraber pandemi.
Evet. Evet. Daha başlangıcı yani. O konuşacağım.
Muhabbetin sebebi musiki.
Evet.
Yani bu çok güzel bir şey. Musikinin bu anlamda muhabbet olması çok güzel zaten. Yolda olmak güzel. Onun için zaten bizim derdimiz de sizinle insanlar bizim de algılamakta zorlandığımız konularda insanlar da mutlaka zorlanıyorlar. Biz algılayabildiğimiz kadarını aktarmaya çalışalım.
Evet.
Tarihe bir şeyler kalsın. Üstüne eksikleri varsa söylem olarak bunların %100 doğru olduğunu iddia etmiyoruz zaten. Biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Biz bunu bu kadar anlayabildik. Neşemiz var, paylaşmak istedik. Hep beraber sohbet edelim diye. Eski Edvarların yaklaşım açısı bu anlamda çok hoşuma gidiyor. Yani bizim diyor eksiklerimizi diyor bizden sonrakiler tamamlasınlar diyor. Barışıklar kendileriyle.
Evet, tabii ki canım. Tabii ki.
Bu çok değerli bir şey.
Tabii ki.
Geçelim mi?
Lütfen hocam.